Fırtınaya esir bir deniz ve yağmurlu bir gece. Burada yağmuru kullandım, biraz da romantik olsun diye. Dışımız dayanır mı bilemem, içimizde deprem. İçimiz yangından kurtarılan eşyalar gibi. Nereye taşınırsak taşınalım, yadırgarız yerimizi. Yaşlı gözlerle poz vermeyiz asla. Sanılır ki surlarımız dayanır her zorluğa. Bir kaya gibi serttir dışımız. Bir ağaç kökü araladığında kayayı biliriz. Biliriz de ne fayda. Kendi kalbimi dışarıdan kuşatan ben, neden her defasında surlarım yıkılır, her defasında yer yağar gökyüzüne bilemem. Oysa sen ölümü müjdeleyen bir melek kadar, yok, yok dillerim tutulur, söyleyemem. Söyleyemediklerim, yutkunduğum tüm cümleler, dilimin ucuna gelen ne varsa hepsi sen diye başlardı başlasa ama ne fayda. Bir gece kaldığında karanlığın tam ortasında ansızın bir gölge kadar ürpertici gelecek sana. Yokluğum henüz basılmamış bir gazete sayfası yahut eksik bir kaldırım taşı en işlek caddenin ortasında. Ne kadar örselerse örselesin yüksek topukları, yol yürünmelidir çıkılmışsa. Ne kadar sıkı sarılırsa sarılsın kollar bir yolcuya, ağlamak da vedaya yakışır ama ne fayda.